Herkese merhaba sinematik seyircileri. Bu hafta ilginç bir olaya, yeni bir programa başlayalım dedik ve Dün Gece Ne İzledim diye bir işe el attık. Neden? Geceleri ne seyredilir? Geceleri korku filmi seyredilir. O korku filmiyle duygular şaha kalkar, yükselir, heyecan artar, insan konuşmak ister. Ama aradan bir gece geçtikten sonra, birkaç gün geçtikten sonra da o heyecan biter. Biz de ne yapalım? Hemen gece seyrettikten sonra bir sonraki gün sizle paylaşalım dedik. Böyle kısa kısa ben elimden geldiğince seyrettiğim korku filmleri hakkında konuşmak istiyorum. Sizle de paylaşacağım. Peki ben dün gece ne seyrettim? Dün gece 2024 yapımı V/H/S/Beyond filmini seyrettim. V/H/S/Beyond 2024'ün ender buluntu filmlerinden, buluntu sinemasının bence en ilginç örneklerinden, özellikle güncel örneklerinden. Hikayeleri çok özgün olmasa da tatlı klişelerle seyirciyi tavlamayı beceriyor ve teknik başarısını daha çok ön planda tutuyor. Biz buyuz ve bizim elimize bütçe verildiğinde sizi uçuracağız diyor ve gerçekten de uçuruyor. Yavaş akan psikolojik gerilim, yavaş yavaş insanı ürperten psikolojik gerilim sevenler pek de istediklerini bulamayacaklardır. Ama ekranda stilize vahşet seven ve biraz da bilgisayar oyunu tutkunları, first person shooter tutkunları bence bu filmden büyük keyif alacaklardır. Hangi tarafta olursanız olun, genel olarak korku filmini çok seviyorsanız, korku sinemasını seviyorsanız VHS serisini baştan sona bir radarınıza alın. Ve 2024 yapımı bu filmi de özellikle hem korku hem de uzaylı korkusu seviyorsanız kesinlikle kaçırmayın. Ekim sonunda Shudder platformunda yayınlanan film aslında 10 senelik bir külliyatın filmi. Yani insan fark etmiyor 10 senenin nasıl geçtiğini. Hatta 12 senenin. İlk VHS filmi 2012'de yapılmış ve 2014'e gelindiğinde 7. filmiyle bize merhaba demiş. Ki gelecek sene de 8. filmi geliyormuş. Bu VHS serisinin olayı nedir? VHS serisi farklı korku filmi yönetmenlerinin bir araya gelip 15-20'şer dakikalık kısa filmleri bir çatı hikaye etrafında sarmalayıp bize sunduğu bir antoloji serisi aslında. Ben korku filmlerinde antoloji olayını çok seviyorum. Çünkü korku sinemasının her hikayeyi uzun uzadıya anlatmaya yeterli olduğunu düşünmüyorum. Bazı filmler gerçekten 20 dakikada derdini anlatır ve biter. Hatta yoğunluğunu o 20 dakikada verebilmesi onun kabiliyetini gösterir. Ama genelde ticari kaygılardan ötürü 80-90, bazen hatta yeni korku filmlerinde 120 dakikaya ulaşan korku filmleri görüyoruz ve açıkçası o ritmi de taşıyamıyor bu filmler. Şimdi o yüzden arada böyle antolojik çalışmaların yapılması güzel bir olay. Hem açıkçası seyirci de kendini aldatılmış hissetmiyor kötü bir film seyrederse. Çünkü bir tanesi kötüyse antolojide diğer dördünün iyi çıkma olasılığı var. Ki VHS serisinde de büyük oranda böyle oluyor. İlk film ve özellikle ikinci film Hem korkuyu hem de teknik çeşitliliği içinde barındırmasıyla bayağı bir fark yaratmıştı korku seyircileri arasında. 3'ten sonra bu etkisini biraz yitirdi. Sonraki filmlerde de aslında insanlar nasıl bakacağını öğrendi diyelim. Yani aralarından güzel filmleri seçip favorileri yaptılar. Diğerlerini de elemeyi bildiler. O yüzden açıkçası son filmlerde ilk filmlerin heyecanıyla insanlar pek seyretmiyordu. Umarım güzel bir tane hikaye yakalarız kaygısıyla seyrediyorlardı. En azından benim yaklaşımım böyle oluyor. Bu seneki Beyond'a baktığımızda ise Beyond'u ben genel olarak çok başarılı buldum. Korku hikayeciliği açısından daha klişe, hatta korkunç olmayan, korku hikayeciliği açısından çok özgün olmayan, klişelere sığınan ama teknik olarak bayağı çeşitlilik barındıran bir yapım gördüm. Genel olarak diğer V/H/S filmlerinden farklı olarak bu sefer tematik bir korku antolojimiz var. Hikayelerin büyük çoğunluğu uzaylı korkusu üzerine. Ve bu da aslında found footage'da ve bu arada V/H/S serisi found footage sineması üzerinden çeşitliliğini sunuyor. Uzaylı korkusu da found footage'la aslında çok beslenmiş bir korku türü. Ama sadece bunun üzerine bir antolojik seriye ben denk gelmemiştim. Böyle bir tematik antoloji serisi yapmayı seçmeleri de güzel olmuş. Ve bu sefer şeyi görüyoruz. Aslında bu found footage ya da Türkçesiyle buluntu filmleri daha düşük bütçeli olmalarıyla cazibelerini yaratır. Bu seferki seride bütçenin biraz arttığını net bir şekilde anlıyoruz. Özel efektleri, bilgisayar efektlerini çok iyi kullanıyorlar ve zaten özel efektle ilişkili Corridor Crew isimli YouTube kanalıyla da temas halinde bu projeyi yapıyorlar. Onlar da mesela böyle bir girip çıkıyorlar. Filmin bir kısmında yer alıyorlar. Temelde daha evvel yapılanların üzerine iyi bir parça olarak gördüm ben bu filmi. İyi bir yeni tuğla olarak gördüm. Yapmaya başladıkları duvardaki iyi bir tuğla olarak gördüm. Ve tahmin ediyorum bu mantıkla devam ederlerse biz tematik olarak bu V/H/S serisini daha uzun süre seyredeceğiz ve bayağı eğleneceğiz. Ben bir süredir iyi antolojik korku çalışmaları arıyordum. Ve takip etmeye çalıştığım filmler, diziler genelde beni hep düş kırıklığına uğratmıştı. Bu sefer gerçekten korkma fikrini bir köşeye koydum. Ama korku janrının, korku türlerinin etrafında gezinen ve biraz da beni şaşırtacak deneyselliklere girişen bir seri seyretmek istedim. Gerçekten de böyle bir gayem vardı ve bu gayemin karşılığını ben bu seriden aldım. Şunu söyleyeyim, V/H/S serisini zaten seyredenler bilirler ama gerçekten fazla vahşi kısa filmler var. Özel efektler çok fazla, bilgisayar efektleri çok fazla, pratik efektler çok fazla. O yüzden mesela <laughs> mideniz kaldırmayacaksa seyretmeyin diyeyim. Onun dışında teker teker filmlere girmeyeceğim çünkü çok uzar. Ama seriyi daha evvelden seyredenler kesinlikle bir el atsın. Seyretmeyenler de seriye bir noktada başlasın. Çünkü korku filmi seviyorsanız gerçekten nitelikli bir seriyi uzun süredir radarınız yakalamamış demek. Böyleyken böyle ilk programı yaptık. Umarım hoşnut kalırsınız. İyi seyirler.